Kur'an-ı Kerim'in, dinin ve aklın güzel gördüğü şeyler maruftur. Yapılması gereken işler maruftur. İşte efendim, aklın da, akla da uygun, dine de uygun olan şeyler maruftur. Ventehu anil münker ve inhev anil münker. Münkeratı da men edin, yasaklayın. Münkerat nedir? Dinin ve aklın çirkin gördüğü, kabih gördüğü şey münkerdir. Her cümle emredilen, Kur'an-ı Kerim'de, hadiste emredilenleri maruf, yasaklananlar münker. Her Müslüman kademesine göre, durumuna göre men etmekte, efendim, emretmekte vazifelidir. Ve tevasav bil hak ve tevasav bil sabr tefaul babının faili meçhuldür. Ehlince malum. Faili meçhul ne demek? Kim yapacak o belli değil. Herkes. Herkes gücü nispetinde. Biri eliyle, öbürü diliyle, belki kalemiyle, değil mi? Daha belki duasıyla, işte daha biri kalbiyle hangi güce, hangi imkana sahip ise bunu yapmaya gayret edecek. Nereden başlayacak bunu yapmaya? Evvela nefsinden, kendinden. İz nefseke sümme izzin nas. Şeyine uyumayın değil mi? Şeyde, Yenişehir'de o Osmanlı camilerinin kürsülerinde çok bu levhalar yazılı. Ya İsa, evvela kendine nasihat et. Kendi nasihatini kendin yaptınsa sonra Emrullah'a anlat, İsmail'e anlat, ileriye anlat. Ama evvela kendin yap. Sonra yapmadan anlatmaya kalkarsan Allah'tan utan. Estahyi minallah. Allah'tan utan. Herkes evvela kendi yaşayacak. Sonra aile efradına mümkün olduğu kadar metoduna uygun. Tabi bu emir bil maruf, nehy anil münkerin de şartları vardır. O şartlara haiz olarak bunu yapacak. Efendim yasaklamayı yine şartlarına haiz yasaklamaya çalışacak. Elinden geldiği kadar yapacak. Ve maleke illel belag. Habibim sana ulaştırmak. Sana ait. Senin vazifen ulaştırmak. Onun ümmeti olan biz Müslümanlar da vazifemiz ulaştırmak. Netice Allah'a aittir. Sen sergini açarsın. Allah kime nasip ettiyse o bir şeyler alır. Allah, herkes alacağı kadar, nasip olduğu kadar alır. Ama sen sergini açacaksın. Ne zamana kadar? Şimdi ayet-i kerimeye sanki zıt gibi değil mi? Bu ayet-i kerimenin manası gelmedi diyor Peygamberimiz.